Yok mu serinletecek lan yanıyorum diye der gibi. Tövbe estağfurullah.
Perdeleri yok.
Suya atlayasım var. Harbiden hep yanıyorum ben. Vücudum hep sıcak. Ha, ölçüyorsun normal. <laughs> Ama tenim sıcak.
Dışarıdan herkes beni görebiliyor. Duşa giremiyorum. Duşun kapısı yok, perdesi yok. Bunlara alışkınız zaten. Böcek çok fazla diyen olmuş. Tahta kurusu fotoğrafı koyanlar olmuş.
Bir tane de böcek görmedik.
Yine böcekten ısırılan insanlar olmuş. Bakalım nasıl çıkacak. Gidelim Gaffur. Şimdi Amsterdam'da en çok dikkat etmeniz gereken şey araba değil, kamyon değil. Yani şuradan uçak geçse korkmayın ama şu bisikletlilerden çok korkun. Çünkü burada bisikletli araba kullanandan da daha üst seviye görülüyor. İnsandan da normal yayadan da daha üst düzey hakları var bunların. Bisikletliye çarptın mı yandın ve asla hiçbir bisikletli yol vermez. Bisiklet yoluna girersen dayak yersin. O yüzden bisiklet kiralamıştım burada. Bir kere de kiraladığımı
Ha, bizde de şeyde sahil yolunda bisiklet yolunda mangal yapıyorlar amına koyayım. Bisikletli basınca da dövüyorlar kornaya.
pişman oldum. Çok zor abi burada bisiklet kullanmak. Bu ne ya? Aa, otel burası ama resepsiyon solda. Nasıl yani? Number yirmi yediden gireceğim. Başka bir otelin resepsiyonuna mı giriyorum? yirmi yedi neresi? Çok çok saçma. Ha şurası. Çok saçma. Nasıl yani? Burası da mı değil? Daha da mı sola gideceğim? Şu yanda Diyan Otel varmış. Onun resepsiyonuna girecekmiş. Çok saçma. Ee, yirmi yedi diyor. Oha.
Oha! <laughs> Merdivene bak lan harbiden. Siktir.
<laughs> Bir şey diyeceğim. Buraya normal yayan çıkmak çok zor. Eşyayla çıkmak hiç mümkün olmaz bence. <laughs> Çok saçma. Bakar mısın? Yüksek, yüksek, yüksek tepe. Oo, daha da dikleşti sanki. Evet, asansör masansör hak getire. Ada çayı kokuyor içerisi. Hello.
Işıtmak.
Yes. Burada odalarda herhalde sigara içiliyor gibi. Is it